Merhabalar sevgili gençler, ben Sabahattin İnan. Mersin Ölçme ve Değerlendirme Merkezi ekibinde Sosyal Bilgiler Öğretmeniyim. Bugün Mersin Ölçme Değerlendirme Merkezi tarafından hazırlanan çevrim içi birinci tarama testi altıncı sınıf sosyal bilgiler sorularını birlikte cevaplayacağız. Haydi başlayalım. Birinci sorumuz. Balıkesir Ayvalık ilçesindeki bir semt pazarının girişinde bu tabelayı görünce bir an için aklıma sosyal bilgiler dersinde Çağlayan öğretmenimin bizlere anlattığı sadaka taşları geldi. Aradan yüzlerce yıl geçmesine rağmen insanımız muhtaç olan bireyleri incitmeden, itibarlarını zedelemeden onlara yardım etmenin farklı bir yolunu bulduklarına şahitlik ediyordum. Bir elin verdiğinden öteki elin haberi olmasın ifadesine ne kadar da oturan bir davranış olduğunu düşündüm. Pazarı dolaştıktan sonra bir kilo limon alıp askıya asarak bu sosyal sorumluluk projesine kendimce katkıda bulunmanın iç huzuru ile eve döndüm. Şimdi soruya bakalım. Verilen açıklamalardan yola çıkarak aşağıdaki sonuçlardan hangisine ulaşılamaz? Buraya dikkat edelim. Bu proje Mehmet Akif Ersoy Ortaokul tarafından başlatılmıştır. Metinde böyle bir ifade yok fakat görselde bunu görebiliyoruz. B. Projenin benzerlerine tarihimizde farklı isimler verilmiştir. Sadaka taşlarından bahsediliyor. Projenin amacı insanlar rencide etmeden yardım etmektir. Bir elin verdiğinden öteki elin haberi olmasın. Buna oldukça uyuyor. İnsanlar en çok sebze ve meyveye ihtiyaç duymaktadır. Bu şıkka ulaşmamız mümkün değil. Dolayısıyla doğru cevabımız D şıkkı olur. İkinci sorumuza geçelim. İnsanların toplumda uyum içerisinde yaşayabilmesi için farklılıklara ön yargıyla yaklaşılmaması, İnsanlar arasında din, millet, renk ve dil ayrımı yapılması, cinsiyet ayrımcılığı yapılması, fiziksel ayrımcılığa öncelik verilmemesi. Öncüllere dikkatli okumamız gerekiyor. Durumlardan hangilerini gerçekleştirmeleri gerekir? Biz burada huzur içerisinde bir toplum istiyorsak farklılıklara ön yargıyla yaklaşılmaması gerekir. Fiziksel ayrımcılığa öncelik verilmemesi gerekir. Dolayısıyla doğru cevabımız D şıkkı olur. Üçüncü soruya bakalım. Çay tarımı yapılır, dağınık yerleşmeler görülür. Çay deyince direkt aklımıza Karadeniz, özelde de Rize gelmesi gerekiyor. Taş kömürü çıkarılır, madencilik gelişmiştir, nüfusu fazladır. Taş kömürünü düşündüğümüz zaman direkt aklımıza Zonguldak gelmesi gerekiyor. Çevresine göre nüfuslanan bir yerdir. İdari merkez olmasından dolayı nüfus fazladır. Aklımıza Ankara'ya getirir. Şıklara baktığımız zaman önce soruya bakalım. Öncüllerde aşağıda verilen şehirlerden hangisiyle ilgili bir özellik yoktur? Ankara var, Rize var, Adana yok, Zonguldak var. Doğru cevabımız B şıkkı olur. Dördüncü sorumuz.
Türklerin ana yurdu Orta Asya'dır. Orta Asya dağlık, yüksek, engebeli bir araziye sahiptir. Ayrıca karasal iklimin hakim olduğu bir yerdir. Sahip olduğu koşullar sebebiyle tarım yapmanın zor olduğu bu topraklarda Türkler hayvancılıkla uğraşmışlar ve zamanla hayvancılık temel geçim kaynakları olmuştur. Hayvanlarını otlatabilmek için sık sık göç etmek zorunda kalmışlar. Bu yüzden de göçebe hayatı benimsemişlerdir. Verilen bilgiler göz önüne alındığında o dönemde Orta, Orta Asya'da yaşayan Türklerin hangi alanda gelişmedikleri söylenebilir? Mimari, askerlik, hayvancılık, el sanatları. Sürekli yer değiştiren göçebe yaşam tarzı benimsemiş olan toplumlarda mimari yapının gelişmesi beklenmez. Doğru cevabımız A şıkkı olur. Beşinci sorumuz. Türklerin yaşantısında İslamiyet'i kabul etmeleriyle birlikte siyasi, sosyal ve kültürel alanlarda köklü değişimler yaşanmıştır. Aşağıdaki görsellerde yer alan eserlerden hangisi bu değişimi örnek olarak gösterilebilir? Yani burada Türklerin İslamiyet'i kabul etmelerinden sonraki bir eseri arayacağız. Balbal, Kurgan, Medrese, Orhun abideleri. Burada Balbal, Kurgan, Orhun abideleri İslam öncesi döneme aittir. Medrese, Tillakari Medresesi bu İslamiyet'ten sonra Türklerin hayatına giren bir kavramdır. Dolayısıyla doğru cevabımız C şıkkı olur. Altıncı sorumuz görsel bir soru yine. Bir dünya haritası verilmiş. Asya, Afrika, Atlas Okyanusu, Pasifik Okyanusu yazılmış. Önce haritaya bakalım. Dünya haritasında ismi yanlış yazılan yer ile ilgili. İsmi yanlış yazılan yer. Asya kıtası doğru yazılmış, Afrika kıtası doğru yazılmış, Pasifik Okyanusu doğru yazılmış, Atlas Okyanusu, burası Atlas Okyanusu değil, Hint Okyanusu. Atlas Okyanusu şu kısım. Şimdi soruda Atlas Okyanusu üzerine yoğunlaşacağız. Başlangıç meridyen doğusundadır. Başlangıç meridyeni İngiltere merkezli geçiyor. Evet, doğusunda yer alıyor. Burada da yön okumuz var. Kuzey Güney Amerika kıtalarının batısındadır. Kuzey ve Güney Amerika kıtalarının batısında mıdır? Hayır. Batısında yer alan Pasifik Okyanusu. Ülkemizin kuzeydoğusunda yer alıyor. Ülkemizin kuzeydoğusunda mı yer alıyor? Hayır. Dolayısıyla hangileri doğrudur ifadesi soruluyor. Tespitlerden hangileri doğrudur? Burada ulaşabildiğimiz tek doğru tespit hangisidir? Bir numaradır. Doğru cevabımız A şıkkı olur. Yedinci sorumuz. Benim adım Normand. Yaşadığımız yer yıl boyunca soğuk, kar ve buzla kaplıdır. Bu nedenle burada soğuk iklim şartlarına uygun şekilde yaşamak zorundayız. Bizleri diğer ülkelerdeki insanlar Eskimo olarak tanır. Soğuk hava koşulları nedeniyle yıl boyunca kürklü ve kalın kıyafetler kullanıyoruz. Ayrıca buzdan yaptığımız iglo adı verilen evlerde barınarak soğuklardan korunuyoruz. Burada iklim özelliklerinden dolayı yılın büyük bölümünde topraklar donmuş haldedir. Bundan dolayı maalesef tarım yapamıyoruz. Ancak Buz tutmuş suların üzerindeki buzları kırıp balık avlayarak geçimimizi sağlıyoruz. Metne göre kutup iklimi için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Soğuk iklimler arasında yer almaktadır. Evet. İklim insanların yaşam biçimlerini etkilemektedir. Köklü şekilde etkiliyor. Balıkçılık önemli bir geçim kaynağıdır. Son paragrafta, daha doğrusu son satırda buna değinilmiş. Küresel ısınma sonucunda bölgedeki buzullar erimektedir. Bu tespit doğru olmasına rağmen metinde böyle bir ifade geçmiyor. Doğru cevabımız D şıkkı olur. Sekizinci sorumuz yine bir görsel harita sorumuz. Türkiye'nin platoları verilmiş. Ülkemizdeki platoların gösterildiği haritadan yararlanarak aşağıdaki hangi sonuca ulaşılamaz? Platoların en çok olduğu bölge İç Anadolu bölgesidir. Evet, İç Anadolu'da Bozok, Haymana, Cihanbeyli, Obruk ve Uzunyayla platoları yer alıyor. Haritada plato gösterilmeyen tek bölge Karadeniz bölgesidir. Baktığımız zaman Marmara'da var, Ege'de var, Akdeniz'de var, İç Anadolu'da var, Güneydoğu'da var, Doğu Anadolu'da var ama Karadeniz'de herhangi bir plato gösterilmemiş. Bu da doğru. Platoların tamamında en önemli ekonomik faaliyet tarım hayvancılıktır. İç Anadolu ve Doğu Anadolu bölgesindeki platolarda tarım ve hayvancılığa rastlayabiliriz. Fakat Çatalca, Kocaeli platolarındaki temel ekonomik faaliyet sanayidir. Bu şık kalsın. Teke ve Taşeli platolarının olduğu yerlerde Akdeniz iklimi görülür. Teke ve Taşeli Akdeniz bölgesinde ve Akdeniz iklimi görüldüğü platolardır. Doğru cevabımız C şıkkı olur. Ülkemizdeki platoların tamamında tarım ve hayvancılık temel geçim kaynağı değildir. Dokuzuncu sorumuz. Sosyal bilimler dünyanın ve yaşamın insani ve toplumsal yönlerini inceleyen bilim dalıdır. Aşağıda sosyal bilimleri oluşturan bazı bilim dallarının tanımları yapılmıştır. Hangi bilim dalının tanımı yanlış yapılmıştır? A şıkkı, tarih geçmişte yaşanmış olayları yer ve zaman belirterek sebep-sonuç ilişkisi içinde açıklayan bilim dalıdır. Sosyoloji toplum yapısını inceleyen, araştıran bilim dalıdır. Antropoloji kazı bilimi, tarih öncesi ve eski çağlarda kal-, eski çağlardan kalma eser, eserleri tarih ve sanat açısından inceleyen bilim dalıdır. Hukuk, bireylerin birbirleriyle, toplumla ve devletle ilişkilerini düzenleyen bilim dalıdır. Tanımlara baktığımız zaman C şıkkındaki tanımın antropolojiye değil, arkeolojiye ait olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla doğru cevabımız C şıkkı olur. Son sorumuza geçiyoruz. Canlıların yaşamlarını devam ettirebilmeleri için hava, su, toprak gibi doğal kaynaklara ihtiyaçları vardır. Örneğin nefes alabilmek için havaya ve ormanlara, besin elde edebilmek için de toprağa ve suya ihtiyaç vardır. Aşağıdakilerden hangisi canlılar için vazgeçilmez olan doğal kaynakların korunması için yapılacak çalışmalardan biri değildir? Bakalım şimdi.
Kaynakların bilinçsizce tüketilmesi engellenmelidir. İnsanlar doğayı istedikleri gibi özgürce kullanabilmelidir. Geri dönüşüm ve tasarruf konularında insanlar bilinçlendirilmelidir. Doğaya zarar vermeyen enerji kaynakları kullanılmalıdır. Şıkları incelediğimiz zaman insanların doğayı istedikleri gibi özgürce kullanabilmeleri diye bir ifade olamaz. Dolayısıyla doğru cevabımız B şıkkı olur. Bir başka derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.